Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle beraber bilişim ve yazılım sektöründeki hisseleri, bu sektörün durumunu, bundan sonra neler olabileceği hakkında konuşacağız. Genel olarak bu ara çok iyi bir sektör değil. Bu ara bayağı hisselerimiz kayıplarda ama ben 2025 yılında belli dönemlerde bu şirketlerin artabileceğini düşünüyorum. Bu dönemlerden, bu şirketlerden ve bunların teknik durumlarından tek tek bahsedeceğim. Sizden ricam biliyorsunuz videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar öncelikle sadece bilişim sektöründeki düşüş, evet bazı hisselerde sert düşüşler var ama endeks tarafındaki düşüşler de bunların sebeplerinden biri. Bilişim sektöründeki şirketler genellikle küçük şirketler olduğu için detaylı incelemekte fayda var. Endekse falan girmeyeceğim şu anda. Mesela endeks 1000 kere inceledik, %5 düşüştü ama hisselerimizin çoğu çok daha sert düştü. Benim size burada ilk göstermek istediğim şey şu arkadaşlar, bakın. Yeni SPK bülteni yayınlandı ve burada mesela Marka Yatırım Holding'e 2019 3. ve 4. çeyrekler arasında finansal tablolar gerçeği yansıtmadığı için iki kişiye, Mine Tozya ve Zeynep Aşkın Korkmaz'a SPK ceza kesti. Suç duyurusu neden oldu. Yani burada söylemek istediğim şey şu. Bilişim sektörü yatırım yaparken çok daha fazla dikkat etmemiz gereken bir sektör. Diyeceksin ki Marka Yatırım Holding, evet sen tahtacının kralıdır. Yani güven olmayan bir şirkettir. Yazılım sektörüne ne alakası var? Genel olarak küçük şirketlerde bazen finansal tablolarda sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden yazılım sektörü gibi daha düşük piyasa değerine sahip şirketlerde ekstra uyanık olmakta fayda var. Ki genel olarak belli şirketleri ben güveniyorum. Mesela Kafein var burada, Smart var, yine bunlar bence güvenilir şirketler ama her zaman gözümüzün üzerinde olması lazım. Sadece şirketin bilançolarının teknik grafiklerini değil aynı zamanda işlerine takip etmek lazım. İlk şirketimize başlayalım şimdi hızlı bir şekilde. VBT yazılım arkadaşlar. Şurada hemen alalım. Şirketimiz 24,5 TL civarına kadar düşüş yaptı. Teknikler genel olarak 23.84, 23.90 bantlarının gözükebileceğini söylüyor. Dip noktamızsa buradaki 23 TL bölgesi. En fazla inebileceğimiz bölge %6'lık bir düşüş, ardından VBT yazılımda toparlama gelecek mi? Yatay seyir devam edecek. Şu an kısa vadede VBT yazılım hakkında uçacak, kaçacak, patlayacak gibi söylemlerde bulunamıyorum. Genel olarak buradaki Bollinger Band sinyalleri olsun, Kaufman'ın hala aşağı doğru daralması olsun, şirketimizin biraz daha düşüp ardından toparlanıp yatay seyrine devam edeceği hakkında bizlere sinyal veriyor. Diğer şirketimiz Odin. Odin tavan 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 olmasa bile muazzam yükselişler verdi.
Diyeceksin ki yani tavan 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 lafını niye söyledin? Çünkü arkadaşlar tavan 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 yapsaydı şirketimize güven olmayacaktı. Ama bu şirket %4, %5, %4, %5, %4, %5 şeklinde burada 78 TL civarından kendini 128 TL civarına kadar attı. Almalı mıyız dersen ben belli bir süre bekleme taraftarıyım. Çünkü şu anlık 120 TL civarında önemli bir direnç vardı. Onu kırdı ve şu andaki hissenin tam olarak ne yapacağı belli değil. Ayrıca RSI seviyesi çok şişti. Ayrıca CCI seviyesi çok çok şişti. Ve ayrıca bence pahalı bir şirket. Hatta şurada göstereyim sizlere. Odin arkadaşlar. Bakın 9.43 gibi bir PDDD oranına sahip. Baya baya artık şişmiş bir şirket. Baya baya pahalı bir şirket. Evet, yani net dönem karları fena değil. En azından zarar yazmıyor bu dönem için. Öz kaynakları iyi, borçları yok. Finansal borcu aşırı düşük olsa bile pahalı şirket pahalı şirkettir ve bence bu kadar da büyük işleri yok. Şu anlık özellikle uzun vade yatırımcının almasını tavsiye etmiyorum. Pahalıya almış olursunuz. Belki alacaksa trader alabilir ki trader için de riskli bölge olduğunu düşünüyorum ben. Link tarafında arkadaşlar daha önce söylediğim gibi düşüşlerin geleceğini size daha bu 700 TL'deyken belirttim. Açık açık belirttim. Açarsınız bu tarihte videoları izlersiniz. Niye dayanarak söylemiştim ben bunları? Şirketin arkadaşlar aşırı pahalı olmasına dayanarak söylemiştim. Şu anlık teknik grafikler 500 TL civarında bir destek olduğunu söylüyor. 478 TL'ye kadar inme imkanı var. Yüksek ihtimal 478 TL civarında duracaktır. Çünkü RSI, MACD, CCI falan kötü ama onlar da dip seviyelere yaklaştı. 428 TL civarının daha aşağısına inmesi şu anki grafiklerimizde zor bir ihtimal olarak gözüküyor. İnse şaşırır mıyız? Asla şaşırmayız. Neye dayanarak şaşırmayız? Bu Fintables'in bilişim sektörü ekranında birçok hisse var ama ben linki kolay bir şekilde bulacağım. PDDD'yi en pahalıları al. Direkt ikinci sırada geliyor link. Kinetaş'ı saymıyoruz. 297 PDDD ne demek? Aşırı saçma bir hisse. Yani fiyatlamaları bozuk sayılabilir. Link ise şu anlık bence önemli şirketler arasındaki en pahalı şirket olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok pahalı. O yüzden link alıcısı, uzun vadeli alıcısı özellikle almamalı. Peki link nasıl bu kadar yükseldi? Sadece düşük ödenmiş sermaye sayesinde az hissesi olduğu için yükselmeyi beceren bir şirket. Şimdi bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bazılarınız rally bekliyor, bazılarınız 10 kat, 15 kat artış bekliyor ki link yaptı daha önce bunu. Nerede yaptı? Bakın burada Mart'a gelmek istiyorum. Mayıs'a gelelim, hatta seçimlere gelelim. 34 TL civarından buradaki Temmuz ayına kadar, yani 14 ayda 20 kattan fazla bir artışı link bize sağladı. Bir daha böyle bir artış gelecek mi? Bir daha 20 katlık bir artış gelmeyecek ama ben yine yazılım sektöründe özellikle 2025'in ikinci yarısında sert bir artış bekliyorum. Bunu neye dayanarak bekliyorsun? Özellikle yapay zeka ve teknoloji alanı bu dönemlerde aşırı hızlı fiyatlanıyor. Amerika'daki bu fiyatlamalar devam ediyor. Tesla'nın fiyatlamaları gerçekten çok güzel.
O yüzden bilişim sektöründe tekrardan artışlar gelmek zorunda. Özellikle önümüzdeki 5 yılın önü çok açık. Önümüzdeki 5 yıl çok daha güzel karlar elde etmeye devam edeceğiz genel olarak bilişim sektöründe ama Link yerine daha potansiyelli şirketlerimiz var ki az sonra bunlara geleceğiz. Ama yine de siz bence 2025'in ikinci yarısı ve 2026 için güzel artışlara hazır olun. Ama kesinlikle bakın net söylüyorum, 2023'teki artış gibi olmayacak. Böyle 20 katlar falan artmayacak. 3-4 katlar daha makul artışlar olarak karşımıza çıkıyor. Reeder tarafında 14 TL civarında yatay seyir devam ediyor. Biliyorsunuz ki bu şirket %80'lik bir kayıp yaşayarak, hatta daha fazla bir kayıp yaşayarak 14 TL civarlarına kadar geldi. Şu anlık bir yükseliş sinyali falan yok. Şirketin yatay seyirde kalmaya devam etmesi lazım. Reeder şu anlık değerini buldu. Belli bir süre daha bu yatay seyirde devam edecek gibi duruyor. RSI'nden MACD'sine, CCI'ne ayrıca Bollinger'lar. Bak çok yatay bir şekilde giden bir Bollinger Band var. Kaufman çok yatay gidiyor. Net olarak yatay seyir sinyalini bu kadar net veren başka bir şirket olduğunu düşünmüyorum. İşte belki bu 14-11 TL bölgesine geri çekilme yapabilir. Yani genel olarak 14-15 TL bölgeler arasında, hatta 14-16 TL bölgeler arasında yatay seyirde kalacağını teknik olarak okuyabiliyoruz. Logo tarafında ise düşüş geldi. 2 gündür özellikle sert düşüşler var. Yani dün Perşembe günü bir toparlanır gibi oldu. Ardından en büyük düşüşü yedi ve 110 TL civarına geri çekilme yaptı. Şu anlık Kaufman'ın altında kaldığımız için 108 TL civarlarına kadar geri çekilme ihtimalimiz var. Teknikler 108 TL'yi Logo'nun görebileceğini söylüyor. Şu anlık sen belli bir süredir aşırı pahalılaşmış bir hisseydi, aşırı fiyatlanmış bir hisseydi. Şu anlık bir yavaşlama sürecine gelecektir. 108 TL'nin ardından da buradaki 100 TL desteğimiz söz konusu. Hatta ben bunları işaretleyeyim sizler için daha kolay okuyun. Bu noktalarda belli bir süre yatay bantta ne zararda ne kar vermeden kalacaktır diye tahmin ediyorum logo tarafını. Diğer şirketimize geldiğimizde Fonet arkadaşlar. Fonet Bilgi Teknolojileri hızlı artabilen şirketlerden biri, hızlı düşebilen şirketlerden biri. Şu anlık teknik olarak 16 TL bölgesine kadar geri çekilme ihtimali söz konusu. 16 TL 15.96 bantlarında biz 16 TL'nin destek bölgemiz mevcut. Oradan yüksek ihtimal bir tepki yükselişi alacaktır. 16 TL'ye kadar alımları şu anlık çok da yapmamak lazım ki bunlar genel olarak ortalama çarpanlara sahip şirketler. Ardis, VBT çarpanı, Arena, Atatıp veya Fonet gibi şirketlerin çarpanları çok yüksek değil. Sadece şu anlık dönemleri değil. Belli bir süre bekleme dönemi. Sebebi ise şu. Şu anlık yazılım sektörüne girebilecek bir para yok. Hatta bakın daha net göstermek için şöyle anlatayım sizlere. Dün ilk 3 şirketin toplamı arkadaşlar 80 milyar TL falan bir hacim yaptı. 80 milyar TL hacim düşük. Bizim için yükseliş için 100 milyar TL, büyük ralliler için 130-150 milyar TL olması lazım ilk 3 şirketin toplamının. Bu bizim için değerli arkadaşlar. Gerçekten çok değerli. Hatta şöyle bir geçmişe gidelim bakın. Haziran'da mesela 13 Haziran'a bakalım.
Direkt olarak 13 Haziran'a girdiğimizde bakın 38, 28, 22 milyar gibi bak yine fena olmayan güzel hacimler var. 90 milyar TL. Şimdi sen diyeceksin ki Haziran ayında 90 milyar TL. Sen niye şimdi 130 milyar TL istiyorsun? Ve benim güzel kardeşim, aradan geçmiş bir yıldan fazla. Enflasyon %70. Enflasyon oranında bunu çarpıyoruz TL olarak. Yani çünkü bak bu yorumu gördüğüm için bunu özellikle söylemek istedim. Sen nasıl şeysin ya bak Haziran'da Mayıs'ta 90 milyar TL, 80 milyar TL hacimde piyasa yükselmiş. Bunu 0.70'e 1.7 ile çarpacaksın. %70 enflasyon var ki bir yıldan fazla oldu bu. Yani bu mantıkları yaparken bunlarla çarpın arkadaşlar. Yani bu 2020'deki veya 2022'deki hacimle 2024'teki hacimle aynı olmasını beklemeyin TL bazlı. Bence gayet güzel örnek verdim. Bu yükselişlerdeki hacimlere ulaşmadan zor. Çünkü ilk başta borsa yükseltmek için bir sanayi şirketlerine BIST 30'lara para girecek. Oradan çıkacak, yazılıma girecek. Yani BIST 30 yükselmeden yazılım tarafındaki bir rally şu anlık için erken. Önce BIST 30'umuz yükselsin. Önce BIST 30'umuz rahatlasın. Bir 130 milyar TL hacimlere ulaşalım. Sonrasına bakarız yazılım rallisine ki bu videoda bunu göstermek çok iyi oldu. Çünkü çok fazla soru vardı bu konuyla ilgili. Sen 100 milyar TL, 100 milyar TL diyorsun. Geçen sene 100 milyar TL değilmiş ortalama hacim. Enflasyon arkadaşlar. TL değer kaybeden bir araç. Dolar bazlı, enflasyon bazlı bakın bu işlere. Art Grup Bilişim sevdiğim şirketlerden biri. Son dönemlerde şirket 29 TL civarlarından 41 TL civarlarına çıktı. Ve şu anlık aşağı doğru inmek istiyor. Şu an kısa vadede riskli bir şirket. Pahalılaşmış bir şirket. Trader'lara önermiyorum. Yani özellikle 40 TL'ye kadar inme riski şirketimize devam ediyor. Ama uzun vadede kar vermeye devam edecektir. İşte 40 TL ilk desteğimiz. Burası kırılırsa 37 TL desteğimiz var. Özellikle yavaş yavaş alımlara devam etmeniz Art Grup Bilişim için çok önemli. Benim burada en çok güvendiğim şirketlerden biri. Hatta şöyle bakalım. Rakip analizini hemen hızlı bir şekilde görelim. Ardiz'im. Yani son çeyreklerde pek iyi olmasa bile net karı, öz kaynakları iyi, borçlarına göre varlıkları muazzam derecelerde, çarpanları ortalama, ödenmiş sermayesi aşırı yüksek değil, piyasası de ortalama bir şirket. Ayrıca katılım endeksine de uygun. O yüzden fena değil şu anlık durumu. Smart sorulmuştu arkadaşlar. Smart tarafında yatay seyir şu an devam edecek gibi duruyor. Yani baktığımızda üst Bollinger ve alt Bollinger'da sert hareketler yok. Kaufman yatay seyirde kalmaya devam ediyor. Nereden beri? Neredeyse Eylül'ün başından beri yatay seyirde. Şu anlık hala şirketimiz yatay seyir sinyali devam ediyor. Belli bir süre daha bu bölgelerde bizi bekletmeye devam edecektir diye düşünüyorum SmartX arkadaşlar.
Diğer şirketimize geldiğimizde ise MIA Teknoloji 43 TL civarında işlem görüyor. Bugün Kaufman'ı kırmayı denedi, tekrardan yükseldi. Yani şu anlık bir işte 40 TL, 41 TL bölgesine destek bölgemiz var. Ama şu anlık net bir şekilde kırılacaksın yok çünkü Kaufman kırılmadı. Size şunu söyleyebilirim. Buradaki Kaufman bandı yani 42.70'ler kırılırsa şirketimizin düşeceği bölge 41 TL civarına kadar. Onun dışında yatay seyir sinyalini teknik olarak almaya devam ediyoruz. Yani teknik olarak bakın 43,5 TL gözüküyor. Ama ben yine uyarıyı verdim. Kaufman'ı kırarsa işte endeks düşmeye devam eder. Kaufman kırılırsa 41 TL. Her şey normal giderse, piyasalarımız hafiften toparlanırsa kendini tekrardan 43,5 TL bandına atacaktır MIA Teknoloji ki bence yine pahalı şirketlerden biri. Kafein yine potansiyelli şirketlerimizden biri, belli bir süredir yatay seyirde kalıyor ki yükseliş şu an hala yok. Yani Kaufman'la Bollinger Band yan yana, hatta Kaufman Bollinger'ın üzerine çıkmış bile. Ne zamandan beri? Aralık 10'dan beri, yani 15 gün oldu neredeyse, 10 gün oldu. Şu anlık hala bir yatay seyir sinyali var. 84 TL civarına kadar geri çekilme ihtimali söz konusu. Benim buradaki tavsiyem sizlere yavaş yavaş işte Ardiz'dir, kafeindir, bunları yavaş yavaş toplamanız, bir 6 ay daha büyük artışların olacağını ben bu sektörde düşünmüyorum arkadaşlar. Belki tahtacılık yapabilirsiniz. Tahtacılık trade yapabilirsiniz daha doğrusu. Trade arkadaşlar burada çok güzeldir. Çünkü piyasa değeri düşük, kolay trade yapılır. Tahtacılıktan kastım da şu. Sizin yaptığınız tahtacılık değil arkadaşlar. Siz tahtacılık yapamazsınız ki yapmayın. Sen suç. Ne gerek var? Tahtacı hareketlerini takip edin. Çünkü bak minik düşüşlerle, minik yükselişlerle bol bol tahtacı hareketini bu tür küçük hisselerde görürsünüz. Bunları takip ederseniz ve bunları anlayabilirseniz bu tahtacılık faaliyetlerini aynı şekilde kopyalarsınız, güzel kazançlar elde edebilirsiniz ki bunlarla ilgili de zaman zaman bilgi veriyorum. Legal midir? Legal aslında, yani hukuken legal tahtacıyı taklit etmek. Sonuçta sen tahtacı değilsin. Onurlu bir davranış mı? Çok onurlu bir davranış sayılmaz. Artık karar size kalmış ne yapmayacağınız ama kısa vadede öyle 5 katlar 10 katlar bunların beklenmesi devri değil. 2025'in ikinci yarısı, belki Mayıs Haziran ayları diyebiliriz en erken. Önce bist30 artsın, önce bir sanayi şirketleri artsın, Türk Hava Yolları, Tüpraşlar, Ford'lar, Koç Holding'ler, Sabancı Holding'ler artsın. Ardından sıramız yazılım sektörüne gelir. Ki burada genelde benim tercih ettiğim şirketler Kafein, Miatek, Smart, Ardis, Fonet gibi şirketler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Kısa bir video oldu. Çünkü çok fazla konuşacağımız bir şey yok. Genel olarak yatay seyirde kalan bir yazılım sektörü görüyoruz. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Ayrıca farklı bir yazılım hissesi istiyor musunuz sektörde? Videoyu koymamı ister misiniz? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.